Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzeller güzeli Buse Varol'dan yepyeni paylaşımlar geldi. Buse Varol Instagram hesabından yeni fotoğraflarını takipçilerine sundu. Onu da söyleyelim ki Buse Varol Instagram'da aktif olan ünlülerden, hem kendi hem de çocuklarının fotoğraflarını sıkça Instagram'dan takipçilerine sunuyor. Biz de Buse Varol'un o güzel görüntülerini sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.